Burası Dalaman Havaalanı yanında kükürtlü termal su kaplıcaları. Dalaman Belediyesi'nin. Biz şimdi geldik. Aracımızı da karşıda görünen otoparka koyduk. Orası ücretsiz. Ondan sonra işte kaplıcaya buradan giriyorsun. Giriş on beş lira kişi başı. Gün boyu da kullanabiliyorsun yani. Gayet güzel, düzenli.
Lavaboya Ha, gittiler.
Tamam, oraya gidelim.
Arkada havuzlar var. Geçin arka tarafta havuzlar var.
Gezelim mi? Gezelim mi? Doğal bir yer burası. Etrafında herhangi bir şey yok. Hani doğal akıyor. Nehir gibi çok güzel. Pırıl pırıl. Belediyenin tesisleri. Çok geniş bir yer. Buradan da giriliyor herhalde. He. Buradan da giriliyor.
Arkadaki havuzlara bakalım.
Bakalım. Tesisleri var. Fiyatları uygunmuş. Dondurma da var Hatice.
Aa, çok iyi.
Ha, Dalaman Belediyesi güzel bir yer yapmış. Bence güzel olmuş yani. Nehir gibi ya. Şuna bak. <laughs> Aha, şu ördek de var ha. <laughs> Ördek de yüzüyor.
Çok iyi.
Evet, bornozlarımızı giydik. <laughs> Bornozlarımızı giydik.
Hazırız.
Hazırız. <laughs> Havuzlar neredeymiş bu? Arka taraf dedi ya. Havuzları.
Kuşlar giriyor. <laughs> Ha bak şurada havuzlar.
Evet.
He. Oralar da güzelmiş.
Oo, çok güzelmiş burası da.
<laughs> Şu an girelim mi şuradan?
Hı?
Nereden giriyorsun?
Şu daha büyük.
Hmm.
Oo. Burada da gireriz, o nehir gibi yerde de gireriz.
Hmm. Burası da güzel. Bak kaynıyor. Suyu görüyor musun? Kaynıyor.
He.
Oradan şeye ak ak akıyor herhalde. Oraya ak akıtıyorlar. Güzelmiş ama ya.
Çok iyi vallahi, çok güzel.
Güzel güzel yapmışlar yani.
Burası biraz daha derin herhalde.
Hı hı. <laughs> Ha, İnsan içinde falan hiç sıkılmıyor ya, değil mi? Suyun sıcaklığı güzel yani.
Hı.
yirmi sekiz derece. Sultaniye çok şeydi ya.
Sıcaktı.
Sıcaktı yani Sultaniye. Yani güzel, çok güzel.